Geç başladık. Niye geciktik diyecek olursanız ki diyen çok olmuş. Benim yüzümden. Ben günah işledim. Belimin hakkını almışım. Belime haksızlık etmişim. Ve belim de hakkını istedi benden. Misafire eğer evin kapısını açmazsanız üç kere vurur, gider. Öyle olmalı. Bugün zile basar gider diyelim. E, telefonda da öyle olmalı belki. Ama eğer gelen misafir değil de evin sahibi ise, evin horantasıysa, evin sakini ise kapıyı tıklattı, tıklattı, tıklattı. Uyanmadınız. Ne yapacak? Biraz daha sert vuracak. Çünkü o evi, o evin, o da sahibi. Ama siz uyanmadınız. O olmadı. Gelecek bu sefer pencereye vuracak. O da olmadı, küçük camı kıracak. Öyle değil mi? Çünkü uyanmanız lazım. Sizi uyaracak. Kapıyı açacaksınız. Dolayısıyla belim beni uyandırmak için omurgam üzerinden mesaj verdi. Hastalığımdan çok şey öğrendim. Gerçekten de Öğretmenler Günü'nde herkes öğretmenine tebrikte bulundu. Ben omurgalarıma tebrikte bulundum, hastalığıma tebrikte bulundum. Yani bana çok şey öğrettiniz dedim. Bir, insanın ölümlü olduğunu öğrettiniz. Gerçekten insanın ölümlü olduğunu unutması, kendini unutmasıdır. Kendini unutan her kötülüğü işler. Ölümlü olduğunu unutma ey insan. Unuttuğun an kendini kaybedersin. Kendini kaybettiğin an herkese, her şeye bir şeyler edersin. Başta kendine. Onun için ölümlü olduğumu hatırladım. Hoş, çok da unutan bir insan değilim ama her insan gibi ben de nisyan ile malulüm. İnsan unutmakla bilinir. Onun için insanız, unutuyoruz. Ve insana ey insan ölümlüsün diye hatırlatan bir şeylerin olması güzel.
Evet, aslında mevsimler insana ölümü hatırlatmalı. Bakınız, güz mevsiminin sonlarına erişiyoruz. Kışa girmek üzereyiz. Artık kış kapımızda. Yapraklar dökülüyor. Şöyle bir geriden ağacı seyredin. Pıt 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 düştüğünü göreceksiniz sararan yaprakları. O yapraklar düşüyor. Aslında bir döngü devam ediyor. Farkında mısınız? Aslında o yapraklar bir sonraki doğacak yaprağın besini olacak. Bir sonraki yeşerecek ağacın besini olacak. Humusu olacak. Geldiği yere geri dönecek. Küllü şeyin yerci'u ila aslı. Her şey aslına rücu eder. Kuralı gereği, ilkesi gereği o da aslına dönecek. Ve aslına dönen her şey gibi o da size selam edecek. Geldim, yaşadım, yaşattım, baharı müjdeledim, çiçektim, tomurcuktum, çiçek oldum, çiçektim, meyve oldum, meyveydim. İşte şimdi toprak oldum, toprak idim, bir ağacın öz suyuna yürüdüm, damarlarından tepesine çıktım ve yeniden karbon döngüsü içinde huzurunuzdayım diyecek. Hepimiz öyle değil miyiz? Onun için bir dar kanal problemi yaşadım. Doktorlarım sebebine dair çok net bir şey söylemekte zorlanıyorlar. Ama benim de bir tahminim var, yazarlık hastalığı. Çünkü bu yüzde ikinin başına gelen bir türmüş. Doktorum, doktorlarımdan başındaki Oğuz kardeşim burada. Dolayısıyla ilk teşhisi koyan olarak, yani yüzde ikinin başına gelen bir türü dar kanalın. Arkadan dolanmış tabir caizse. E ne, ne diye düşünüyorum? Toplumun yüzde ikisi, yani nadir olanının hastalığı ne olur? E olsa olsa bu olur. Uzun süre oturmaktan, yazmak için, okumak için kırk yıllık bir emek, kırk yıllık bir süre, tabii oraya hakkını vermemişiz. Dolayısıyla hakkını vermediğimiz, yani hakkı, oksijen hakkı varmış oranın meğer. Oksijen hakkını vermek için de hareket etmek gerekiyormuş. Hareket etmemişiz. Oksijen hakkını çalmışız omurgamızın. O da ne yapmış? on beş milimlik olması gereken kanal dört virgül yedi milime düşmüş.
Ve omuriliği sıkmış. Ve neredeyse felç olmanın eşiğine getirmiş. Dolayısıyla şimdi hakkını istiyor. Huzurunuza çelik korseyle geldim. Dolayısıyla yani iyiyim, çelik gibiyim dersem mecaz olmaz. İnşallah bir sıkıntı çıkmaz. Sıkıntı çıkarsa affınızı istirham ederek sandalyeye otururum. Eğer daha da sıkıntı çıkar, ağrılarım şiddetlenirse huzurunuzdan izin isteme iznini istiyorum. Dolayısıyla bu derse böyle başladık. Hatta iki kere gün verdik, iki kere uzattık. Baktım henüz iyileşme sürecimde huzurunuza çıkacak bir şeyi bulamadım kendimde. Ama bugün huzurunuzdayım. Dediğim gibi insanın ölümlü olduğunu öğrendim hastalığımdan. İkincisi, her şeyin bir hakkı olduğunu öğrendim. Tekrar öğrendim. Yani vücudunuz da sizi, vücudunuzun da sizin üzerinizde hakkı var. Tüm organlarınızın sizin üzerinizde hakkı var. Omurlarınızın sizin üzerinizde hakkı var. Sinir sisteminizin sizin üzerinizde hakkı var. O hakkı vermek zorundasınız. O hakkı alamazsınız. Aldığınız her şey geri alır sizden. Eğer derenin hakkını çalar da dere yapağına, yatağına ev yaparsanız, dere yatağını doldurursanız, dere yatağına şehir yaparsanız, dere yatağına yol yaparsanız su hakkını alır mı? Alır. Deniz hakkını alır mı? Alır. Toprak hakkını alır mı? Alır. İnsan da hakkını alır. Onun için hak yememek lazım dostlar. Bu kendi vücudunuzun hakkı da olsa. Dolayısıyla çok şey öğrendim de ilk öğrendiğim şeyleri sizinle paylaşmış olayım. Dediğim gibi benim öğretmenim bu süreçte hastalığım oldu. Hastalığıma teşekkür borçluyum. Huzurlarınızda onun alnından öpüyorum. Bu bir anlam. Teşekkür ederim, sağ olun. Bu bir anlam. Hani anlam dersi yapmıştık. İnsanın anlam arayışı üzerine. Burada da ara ara konuya getiriyorum. Sözü, bir şeyin anlamını aradığınızda, o şeye bir anlam verdiğinizde artık sizin için o gerçekten de anlam damıttığınız bir imbiye dönüşüyor.
Oradan damıttığınız anlamları hayatınızın duvarında tuğla olarak kullanıyorsunuz. Oradan damıttığınız anlamı hayat yolculuğunuzda bir yakıt olarak kullanıyorsunuz. Deponuza koyuyorsunuz. Akıl, irade, bilinç, bilgi, vicdan deponuzda onu kullanıyorsunuz. Onun için anlam, insanın anlam arayışı sonsuza kadar bitmeyecek. Hep devam edecek çünkü anlam ve amaç çekildiğinde geriye, geriye kalan bir hiçtir, hiç. İşte nihilizm odur. Hiçbir şeyin anlamının kalmadığı bir yerde hiçbir kural kalmaz, hiçbir değer kalmaz, hiçbir şey kalmaz. İnsan insanın kurdu olur, insan insanın canavarı olur. Dünya bir cehenneme dönüşür, hayat bir cehenneme dönüşür. Onun için anlam arayışımız sürecek ve hastalıklarımızda da bir anlam keşfedeceğiz. Anlam keşfedeceğiz. Mesela kaybetmenin değerini keşfedeceğiz. Allah Allah. Ağrının değeri, ağrının değersizliğini mi düşünüyorsunuz? Gerçekten de hastalıklar bu anlamda mü- müthiş bir uyarı anlamını taşır. Yani bir tür rasuldür, elçidir, uyarıcıdır. Öyle değil mi? Yani bedeninizden ağrı kaldırılsa, aslında bu öldüğünüzün resmidir. Niye? Çünkü sinir sisteminiz sizi uyarmıyor. Biliyorsunuz. Ağrılar aslında orada bir problemin olduğunu gösteriyor. Burada bir problem var, burayla ilgilen diyor. Buraya fokuslan diyor. Buraya yoğunlaş diyor. Eğer orada bir problem varsa ve orada bir problemin olduğunu gösteren bir göstergede yoksa, problemi artık çözemeyecek noktaya gelirsiniz, mahvolursunuz ve haberiniz bile olmaz. Ölürsünüz de öldüğünüzü bilmezsiniz. Dolayısıyla ağrı bir nimettir bu anlamda. İşte tüm sistemlerin eşikleri var. Eğer kan şekeri eşiği aşarsa işte diyabet dediğimiz olay ortaya çıkıyor. Kan yağı efendim eşiği aşarsa kolesterol, yüksek kolesterol diye bir problem ortaya çıkıyor, değil mi? Kan basıncı eğer yükselirse ne ortaya çıkıyor? Efendim tansiyon problemi ortaya çıkıyor. Görüyorsunuz değil mi? Her şeyin bir eşiği var. Yani aslında bütün bunlar da aslında hastalık diye nitelenmesi teknik bir şey.
Ama bu bir uyarı sistemi, bu bir alarm sistemi. Ve sistem çalışıyorsa korkmayın, çalışmıyorsa korkun. Her şey gibi insanın ve toplumların ahlaki değerlerinin de alarm sistemi var. Adaletin bir alarm sistemi var mesela. Eğer bu alarm sistemi çalışmıyorsa, zulme haber veren alarm sistemi çalışmıyorsa, zulüm var ama zulmün var olduğunu size söyleyecek insanlar susuyorsa, zulmün var olduğunu size uyaracak insanlar dut yemiş bülbül kesiliyorsa, işte alarm sistemi susmuş demektir. Artık vücudunuzdaki hasta organın ağrımıyor demektir. Yani sinir sisteminiz felç olmuş demek. Ahlak çöküyorsa, toplum günden güne içten içe tefessüh ediyor, kokuşuyorsa, yozlaşma arş-ı alaya varmışsa ve bütün bunlara karşı sizi uyarması gereken, yani sinir sistemleri mesabesinde olan insanlar eğer size bunu söylemiyorsa, o zaman sinir sisteminiz felç olmuş demektir. Ondan korkun. Asıl ondan korkun. Onun için her şey için geçerli, toplum için, ahlak için, siyaset için, ticaret için, yani hayatın her alanında bilim için, sanat için, spor için ve daha aklınıza gelecek her alan için geçerli bu. Toprak için, su için, yer için, gök için, iklim için vesaire.